Evet efendim, bugün bir poğaça hamuru yaptım. Evet, daha önceden yaptım, onu çekemedim. Tabii ki onu çekemediğim için şimdi hepsini size anlatmam gerekiyor. İçinde bir demet maydanoz, bir demet dereotu, bir tane charleston biberi, iki adet havucum var. Bunlarla beraber bir adet de yumurtam var. Bir bardak yoğurdum var, bir bardak suyum var, bir bardak yağım var, az bir şeycik peynirim var. Ondan sonra evet, ondan sonra yaş mayam var. Bununla beraber hamurumu yaptım. Böyle bir hamur elde edebildim. Şimdi bakayım, hamurum baya güzel şişmiş. Hamurun havasını alayım. Şimdi bunu poğaça yapacağım. Evet. Hamurun mayası gelmiş. Çok güzel de olmuş. Baya oldu yani. Bir iki saattir bekliyor. Bir yere gittim, işim vardı. Evet efendim. Şimdi başlayacağım yapmaya. Hadi bakalım. Evet efendim. Bir beze hamurumu aldım. Şimdi böyle oklavayla açacağım. Evet. Şöyle. Azıcık un serpeceğim. Evet. Evet, şimdi biraz un serptim. Şunu şöyle açacağım. Evet. İçine bir şey koymayacağım. Evet, şöyle. Şöyle. Oklava yardımıyla açayım. Merdane yardımıyla. Şöyle. Şöyle biraz ya süreyim merdaneme, yapışmasın. Evet, şöyle bir çevireyim. Evet, açtım bunu. Şunu şu şekil yuvarlayacağım böyle. Şu anda bezelere ayıracağım. Bir şey koymayacağım çünkü bir peynir var içinde. Tüm malzemeleri içine koydum ama isteyen peynir koyabilir. Evet. Evet. Şöyle. Şöyle biraz ya bıçağıma da süreyim elimle. Böyle yapışmasın. Şöyle küçük küçük bezeler yaptım. Evet.
Evet. Şöyle yuvarlayıp yuvarlayıp böyle bu şekil fırına atacağım. Tepsiye dizeceğim. Şöyle. Şöyle şu şekil tepsiye dizeceğim ben. Evet. Gayet güzel oldu. Şöyle. Gayet güzel bir hamur. Gayet yumuşak bir hamur. Öyle şey değil. Evet. Evet. Şimdi tepsimi altını güzelce bir yağlayayım. Evet. Fırça yardımıyla güzelce bir yağlayacağım. Hazırladığım poğaçalarımı koyacağım ben. Tabağa dizeceğim. Fırın tepsisine dizeceğim. Evet. Şöyle. Elimle tutuyorum, yerim dar. Şöyle. Evet efendim. Bayağı da güzelmiş hamur. Güzelce şişmiş. Evet. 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 Böyle biraz şey yapayım.
Güzel bir hamur olduğu için iyi de mayası gelmiş. Baya güzel mayalanmış. Baya güzel olmuş. Şimdi hemen şişiyor. Ben buna kabartma tozu katmadım. Yaş mayayla yaptım. Evet. Evet, çörek otuyla susamı üstüne serpeyim. Yumurtayı sürdüm. Yumurtayı sürdüğüm zaman çekemedim. Evet, unuttum, çekemedim. Susamla çörek otu karışık olduğu için ikisini birden üstüne serpiyorum. Evet. Bir tepsiyi böyle üstüne süreceğim. Böyle serpeceğim. Bir tepsi serpmeyeceğim. Çünkü seven var, sevmeyen var. Ona göre yapıyorum. Evet, birinci tepsimi yaptım. Şimdi bunu fırına götüreceğim. Şimdi sıra ikinci tepside. Şu ikinci tepsiye yumurta sürerken çekeyim dedim. Birinci tepside çekemedim, unuttum. İkinci tepside çektim. Buna susam üstüne serpmeyeceğim. Çörek otu da serpmeyeceğim. Şunu böyle sade atacağım. Siz de bu poğaçadan yapın, deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Tadı muhteşem oluyor, güzel oluyor. Siz de deneyin, siz de yapın. Çok kolay. Süt varsa süt koyun, süt yoksa yoğurt koyun. Ben yoğurtla yaptım. Bir de suyla yaptım. Evet. Bir bardak yoğurt, bir bardak su, yarım bardak yağ. Alabildiği kadar da un, bir adet yumurta. Mayası tamam oldu. Evet. Dereotunu çok sevmeyenler var. Bunu böyle dereotunu böyle değerlendiriyorum. Böyle yemeklerde olsun, poğaçalarda olsun, hamur işlerinden olsun. Bazen ekmeğin içine bile katıyorum. Çok sağlıklıdır. Yumurtamı da döktüm, alayım. Evet. Hiçbir şeyimiz çöpe gitmesin. Evet. Yiyenlere afiyet olsun.
Evet. Evet. Hadi bakalım fırına gidelim. Evet efendim, poğaçalarım pişti. İki tepsi fırına attım. İkisi de pişti. Gayet güzel olmuş. Pufur pufur olmuş. Gayet çok güzel olmuş. Altı üstü güzel bir pişmiş. Evet. Altı üstü çok güzel pişmiş. Gayet yumuşacık. Gayet yumuşacık bir poğaça olmuş. Evet. Yiyenlere afiyet olsun. Siz de yapın. Siz de deneyin. Afiyet olsun. Bir tepsim susamlı. Bir tepsim de susamsız. Gayet güzel olmuş. Afiyet olsun.